Patlayan lastik. Adam orta yaşın üzerindedir. Sinir sistemindeki bir arızadan dolayı önce sağ kolunu ve bacağını, sonra da bedeninin diğer kısımlarını kullanamaz hale gelir. Yaşamak onun için artık bir işkencedir. Bundan sonrasını adamın kendi ağzından dinleyelim. Hastalığıma rağmen arabama monte edilen özel araçlar yardımıyla hala her gün işe gidip geliyorum. Evimize garajdan sonra on dört basamakla çıkılıyor. Bir gün bir ayağımı basamağa atıp sonra acı içinde diğerini de onun yanına çekmeyi başaramazsam ve bu süreci on dört basamak için on dört kez tekrarlayamazsam o zaman yenilgiyi kabul edecek, yatağıma yatacak ve öleceğim. Böyle çalışmayı, o basamakları tırmanmayı yıllarca sürdürdüm. Bu çileyi dokuz senedir çekiyorum ve o on dört basamağı tırmanabildiğim sürece çekecektim. Sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılının Ağustos ayında karanlık bir gece. Eve doğru yola çıktığımda yağmur yağıyordu. Pek fazla aracın geçmediği yolda yavaş yavaş ilerlerken sert rüzgar arabayı savuruyor, yağmur camları dövüyordu. Birden direksiyon hakimiyetimi kaybettim ve araba hızla sağa kaydı. Aynı anda lastiğin dehşetli bir ses çıkararak patladığını fark ettim. Arabayı bankette zar zor durdurup durumun ne kadar kötü olduğunu düşündüm. O lastiği değiştirmem imkansızdı. Yoldan geçen bir aracın durması da imkansızdı. O saatte ve o yağmurda ben de olsam durmazdım. Sonra yolun biraz ilerisinde toprak bir yol olduğunu hatırladım. Motoru çalıştırdım ve patlak lastikle toprak yola ağır ağır girdim. Az ötede bir evde ışıklar yanıyordu. Sevindim ve arabayı durdurup kornayı çaldım. Kapı açıldı. Küçük bir kız çocuğu orada durmuş bana bakıyordu. Camı indirdim ve lastiğimin patladığını, yürüyemediğim için lastiği değiştiremeyeceğimi, birinin onu değiştirmesine ihtiyacım olduğunu anlattım. Kız içeri girdi. Bir süre sonra üzerinde yağmurluğu, kafasında şapkası olan bir adamla geri geldi.
Adam beni neşeli bir biçimde selamladı. Arabada kupkuru ve rahatça oturuyor, dışarıdaki fırtınada benim için uğraşan adam ve küçük kız için üzülüyordum. Yağmur biraz hafifleyince camı tamamen açıp onları izlemeye başladım. Adamın elleri çok yavaştı. Sabırsızlanmaya başlamıştım. Arabanın arkasından bir maden sesi duydum. Küçük kız, "Kriko'yu buldum büyük baba" dedi. Adam ona alçak sesle bir şeyler söyledi. Sonra arabayı yavaşça yükselttiler. Sonra yine arabanın arkasından uzun bir süre konuşma sesleri ve başka sesler geldi. Ama sonunda bitmişti. Arabanın krikodan indirildiğini hissettim. Bagaj kapağı kapandı. Adam ve kız yanımda cam önünde belirdiler. Yaşlı adamın omuzları çöküktü ve yağmurluğunun içinde pek kırılgan görünüyordu. sekiz on yaşlarındaki kız mutlu bir ifade ve gülen gözlerle bana bakıyordu. Adam, "Arabanız kötü bir gecede arızalanmış ama şimdi sorun kalmadı" dedi. "Teşekkür ederim" dedim. "Size borcum ne kadar?" Kafasını yok anlamında salladı. "Borcunuz yok. Selma sizin sakat olduğunuzu söyledi. Yürüyemiyormuşsunuz. Size yardım edebildiğimize sevindik. Siz de olsanız aynısını yapardınız." Ben gene de bin T L uzattım. "Hayır, borcumu ödemek isterim" dedim. Parayı almak için elini uzatmadı. Sonra küçük kız cama yaklaşıp yavaşça "Büyük babam onu göremez" dedi. Kördür.